TMK 148. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 148. maddesi şu şekildedir. Başlık: Evlenme nisbi butlan ayırt etme gücünden geçici yoksunluk. Madde 148 Evlenme sırasında geçici bir sebeple ayırt etme gücünden yoksun olan eş, evlenmenin iptalini dava edebilir. TMK 148. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. ayrım, batıl olan evlenmeler. Madde başlığı şu şekildedir. Evlenme nisbi butlan ayırt etme gücünden geçici yoksunluk. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 148. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.